Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Hukmul kıraati gayril mütevatireti. Şimdi kıraatlarımız yukarıda arkadaşlar üçe ayırmıştık. Mütevatir zaten bağlayıcıdır. Peki gayri mütevatir olan kıraatların hükmü nedir? Emma hukmu hâzihil kıraati felehu cihetani. Bunların iki yönü var arkadaşlar. İki tarafı var. İki taraflı olarak değerlendiriliyorlar. Cihetul kıraati ve tilaveti, yani okunması caiz midir, değil midir, olur mu, olmaz mı? Bir de cihetul ihticaci, hüccet olur mu bunlar? Delil olur mu? Fe emme bin nispeti ilel cihetil ula, yani tilavet edilmesi cihetine gelince feyye cihetu tilaveti, okunmasıdır işte, tilavetidir. Fe hukmuha ennehu la tecuzu biha et tilavetu. Sadece o kıraatle namaz, tilavet, kıraat olmaz, tilavet caiz olmaz. Hatta lev iktefe biha ehadun fi salatihi, namazında bir kişi sadece bu şaz kıraatlardan birisiyle namazını kılmaya çalışsa tefsudu kat'an ve ittifaken, kesinlikle ittifaki olaraktan namazı bozulur, kabul olmaz. Amma izâ lem yektefi biha bel telaha ve tela el mütevatire, değil mi? Yani bu şaz kıraatı okumakla beraber diğer kıraatı da okusa ma'aha es-sahihate eydan fakat ihtelefu, bu durumda yani bazen diyelim ki bir imam farklı farklı kıraatları okumuş olan bir imam bu şaz kıraatı da okusa diğer sahih kıraatı da okusa burada ihtilaf vardır. Ve emmel hukmu bin nispeti ilel ciheti es-saniyeti, peki hüccet olabilir mi bize arkadaşlar? Ve hiye cihetul ihticaci bihâzihil kıraati fil ahkâmi, hüküm istinbatında, hüküm istinbatı için arkadaşlar bu şaz kıraatları, yani bunlar bize hüccet olur mu olmaz mı? Fehukmuha enneha hüccetun zanniyetun. Yani hadis-i şerifler gibi değerlendireceğiz arkadaşlar. Mütevatir olmayan hadisler gibi bu zanni hükmü ifade eder. Fi rütbetil ahadisi gayril mütevatireti, mütevatir derecesinde olmayan hadislerin rütbesinde görürüz. Feyecuzu biha el ihticacu, hüccet olarak kabul edilir. İlla ennehu farkun beynel meşhureti, değil mi? Vel ahadiyeti. Tabi aralarında şu kadar bir fark vardır. Yani <clears throat> meşhur hadis, mesela diyelim ki ahad hadisler arasında nasıl ki fark varsa bu gayri mütevatir olan istinbatında bi ennehu yuhteccu bil meşhureti, yani meşhur kıraat hüccet olabilir.
Selam, selam.
Hatta
Geriden bir daha bir şey yapsak, okusak. Bir sesiniz de kesildi de. Yani şurada mesela illa ennehu'dan falan alabilir miyiz?
olur. Peki arkadaşlar. Fe hukmuha enneha hüccetun zanniyetun. Bu mütevatir olmayan kıraatlar, yani bu ne yapılabilir?
Hı hı. Zanni bir delildir.
Zanni bir delil gibi değerlendirilir. Yani kat'i bir, kesin bir hükmü ifade etmez. Fi rütbetil ahadisi gayril mütevatireti, mütevatir olmayan hadisler rütbesinde görülür. Fecuzu biha el ihticacu ve hüccet olabilirler. Delil olarak bunları kullanırız. İlla ancak bunların arasında da meşhur ve ahad hadislerde olduğu gibi bu kıraatlar arasında da ne vardır? Bir fark vardır.
Selam burada meşhur
İlla ennehu farkun beynel meşhureti ahadiyeti.
Selam burada meşhur ve ahad dediği kıraat manasında değil mi? Yani şey değil, hadis değil.
Yani kıraat
Ahad şey içinde kullanılıyor diye okumuştuk ya Seydam. Yani şaz. Yani şaz kıraatlere ahad da deniyor. Yani meşhur kıraatler ve şaz yani ahad kıraatleri ayırıyor. O mana değil mi?
şöyle yani nasıl ki meşhur hadisler ve ahad hadisler arasında fark varsa bunların da yani bu kıraatlerin meşhur olanları var değil mi? Gayri mutavatırların. Bir de ahad olanları var. Diyelim ki meşhur
Seydam meşhur. Buyurun.
Sesiniz kesildi Seydam.
Yani meşhur kıraat var, bir de ahad kıraat var.
Hı hı.
Hüküm çıkarırken bu meşhur kıraat ahad kıraata ne yapılır? Tercih edilir.
Edilir.
Biennehu yuhteccu bil meşhureti, meşhur kıraatla hüccet getirilir. Hatta li ziyadeti ala ma sebete bil mutevatireti minel ahkami. <clears throat> Evet. Hatta li ziyadeti ala ma sebete bil mutevatireti minel ahkami dunel ahadiyeti. Yani mütevatır ayetle sabit olan hükmün üzerine meşhur kıraattaki bir ziyade ilave edilebilir ama ahad kıraattaki herhangi bir ziyadelik mütevatır kıraatla sabit olan hükmün üzerine bir şey ilave edilemez. Fe inneha leyset bihâzihil mertebeti, çünkü o ahad kıraat meşhurun mertebesinde değildir ve dolayısıyla ne yapılamaz? Onunla ziyade, fazlalık ilave edilemez. Mesela varede zikru savmi li kefaretil yemini ve li kadai Ramazan fil mutevatirati biduni kaydi tetabu'i. <clears throat> Mesela <clears throat> kefaret orucu, bir de Ramazan'ın kaza edilmesi mütevatir ayetlerde bunlar sabittir ancak tetebu'yu ne yapmamıştır? Şart
Hı hı. Evet.
koşmamıştır. Ve vurudu tetebu'i fi gayriha minel kıraati, ama başka kıraatlarda ise bu kefaret orucunun peş peşe olması, değil mi?
Hı hı.
Veya Ramazan'dan işte gerçi Ramazan'ın kazası peş peşe olması gerekmiyor da
Onu söyleyecek zaten Seydam.
onun, evet.
O ikisini istisna edecek zaten şimdi. Ayıracak.
An İbni Abbas'ın ve Ubey ibn Ka'b'in radıyallahu teala anhuma,
İbn Mesud Seydam.
yani bu An İbn Mes'udin ve Ubey ibn Ka'bin radıyallahu teala anhuma, bu kıraatlarda bunlar yani şaz kıraatlar olmasıyla bunların okumuş olduğu ayetin bitiminde tetebbu geçmiştir. Yani ama bu kıraatlar meşhur olduğundan dolayı buradaki bu ziyadeliği alıyoruz ve hükmü ilave ediyoruz. İlla ennehu verede ma'a savmi keffaretul yemini meşhuren, yemin kefaretinde tetabbu meşhur kıraatla gelmiştir. Ve ma'a savmil kadai ahadiyen ve şâzen.
Hı hı.
Ama Ramazan orucunun kazası için ahad kıraatlerde veya şaz kıraatlerde tetebu şartı koşmuş. Dolayısıyla biz onu ne yapmıyoruz? Almıyoruz.
Evet.
Fehakeme fukahauna bittetabu'i fi savmi kefaretil yemini, bizim fakihlerimiz yemin kefaretinde <clears throat> peşpeşiliği şart koşmuşlardır. وَلَمْ يَحْكُمُوا بِهِ فِي صَوْمِ قَضَاءِ Ramazan. Ramazan ayını tutulmayan günlerinin peş peşe olmasını şart koşmamışlardır. Ayatul ahkami. Peki Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar hükümlerle alakalı ayetler vardır. Elleti la budde min marifetiha lil fakihi vel müştehidi. Yani fakihin fakih, fıkıhla uğraşan böyle müçtehit derecesindeki insanların yani değil mi?
Hı hı.
İşte insanların fıkhi meselelerini çözmeye çalışan, cehd gayretini ortaya koyan insanların bir defa bunları bilmesi kesinlikle lazımdır. Hiye hamsumiyetin, 500 tane ayet hükümlerle alakalıdır. Bunları bir fakihin bilmesi lazım. Mevdu'ul usuliyyine min kitabillahi. Peki bu usulcüler arkadaşlar, usul fıkıhçılar kitabın, Kur'an-ı Kerim'in neyiyle uğraşırlar? Yani hangi tarafı daha çok bu usulcüleri ilgilendiriyor? Huve elfazul Kur'ani. Onlar kalıplara bakarlar. Kur'an-ı Kerim'in lafızlarına daha çok ağırlık verirler. Niçin? لِأَنَّ الْاَلْفَازَ, çünkü lafızlar hiye elleti tedullu alel maani. Çünkü manalara delalet eden kalıplardır. Yu'rafu biha muradullahi teala ve o elfazlarla, o kalıplarla Allah-u Teala Hazretlerinin muradı bilinir veya işte Cenab-ı Hak burada bunu murat etmiştir diye insanlarda bir zannı galip oluşabilir. Fehye aletun li marifeti maanil kitabi. Bu elfazlar kitabın manalarının bilinmesine bir alettir. Ve li beyanihi, o kitabı açıklayan şeylerdir. Veli da bundan dolayı yebhasune fiha ma, değil mi?
Hı hı.
Yani o elfazları araştırıyorlar daha çok. Ma ennel asle huve el mana. Ama asıl olan nedir?
Hı hı.
Mana
Manadır.
olmasına rağmen fakihler lafızlar üzerinde yoğunluk çaba sarf ediyorlar. Çünkü o manayı elde etmek için. لِأَنَّهُ هُوَ الْمَقْصُودُ بِالْكَلَامِ. Çünkü kelamdan maksat manadır.
Maksat manadır.
Evet, vel usuliyune, usulcüler ise evet yaksidune aslen maaniyel Kur'ani. Usulcülerin kastı arkadaşlar Kur'an'ın manalarıdır. Yani asıl olarak Kur'an'ın manasını hedefliyorlar. Ancak o manaya da elfazlarla ulaşıldığından dolayı, yani elfazı incelerken mana maksatları lafızlar değil yani.
Hı hı. Yani mana, orayı izafeli okusak Seydam, yani manaların asıllarına ulaşmaya çalışıyorlar.
Yani yaksidune aslen maniyel Kur'an'ı, yani Kur'an'ın manalarını asıl olarak hedefliyorlar.
Hı.
Ben böyle mana veriyorum Yasin'ciğim.
Tamam Seydam.
Tamam mı?
Tamam.
Yani tamam, lafızları çok ince bir şekilde tetkik ediyorlar ama lafızların kendileri için değil. Niçin? O asıl olan hedefledikleri o manayı çıkarabilmeleri için lafızlar üzerine yoğunluk çaba sarf ediyorlar. İlla ennel elfa li ennel maaniye, çünkü manalar hiyelleti, değil mi?
Hı hı.
Tefi mi diyelim orasını? Tefi bir garadihim. Çünkü manalar ne yapıyor? Onların gayesini vefalı oluyorlar.
Evet.
Ve hiyelleti ta'an, değil mi? Ve hiyelleti tu'na lil böyle mi okuyalım?
Evet Seydam, olur.
Evet. Ve hiyelleti bu manalar tu'na lil ne o?
İhtaç diyor Seydam.
Lil ih evet lil ih evet lil ihtaci.
İhticaç olması gerekmez mi?
Evet.
Bendeki nüshaya da bakayım Seydam.
Ve hiyelleti tu'na lil ihticaci fil ahkami, çünkü o hükümlerde hüccet
Bendeki nüshada ihticaç yazıyor Seydam.
tamam, güzel. Evet. Yani hükümlerdeki hüccet olan şey nedir? Manalar. Manalardır. O manalara da lafızlardan ulaşıldığı için lafızlar üzerine yoğunluk sarf ediyorlar. İlla ennel elfâze, ancak lafızlar lemma kânet vesileten lil vusuli ilel maani, ancak lafızlar ne zaman ki manalara ulaşmakta vesile oldular. Hum evet yerkuzune buhusehum, araştırmalarını ne yapıyorlar? Bindiriyorlar. Ve tahkikatihim, tahkikatlarını ala mebahisil elfazi, lafızların üzerine, yani lafızları neyine şey yapıyorlar? Mebahisil elfaz, elfazın konuları üzerine ne yapıyorlar? Yüklüyorlar.
Evet.
Çünkü lafız işte lafızları taksim edecekler, değil mi?
Evet Seydam.
İşte vacibi, farzı, sünneti, mustahabı bilmem, tamam mı? Mekruhu, haramı, işte tahrimi midir, tenzihi midir? Bunlar lafızlardan yola çıkaraktan bu hükümleri verecekler. Peki. Gidiyor mu şey ya?
Yok Seydam, az kaldı. İsterseniz bitirelim.
Peki. Taksimatu kelimatil Kur'an'ı. Kur'an-ı Kerim'in kelimelerinin taksimatı arkadaşlar. Ecra el usuliyyune fi kelimatil Kur'ani hamsete taksimatin. Usulcüler Kur'an-ı Kerim'in kelimelerini 5 kısma ayırmışlar arkadaşlar. Ve aksamuha el muteferri'atu anha, Yenşe'u minha işrûne kısmen. Tabi bu ilk etapta 5 kısma ayırıyorlar. Bu 5 kısımdan da 20 kısım doğuyor arkadaşlar. El evvelu taksimul lafzı bi'tibari manahu el mevdu'i lehu. Birincisi arkadaşlar lafzı taksim ediyoruz ama neyi burada itibar alıyoruz? Neye göre? O lafız vaz edilmiş olduğu mana
İtibariyle.
itibariyle ne yapılıyor? Değerlendiriliyor. Es-sani taksimul lafzı, lafzı yine kısımlandırıyoruz ama bir itibari zuhuri manahu, açık ifade etmiş olduğu mana itibarıyla. Es-salisu taksimul lafzı bi itibari hafai manahu veya lafzın ifade etmiş olduğu mana hafi olduğundan dolayı öyle bir taksime gidilmiş. Er-rabi'u taksimul lafzı bi'tibari ma'na el muradi bihi vel musta'meli li eclihi el lafzu mu diyelim orada? Li ecli lafzı. <clears throat> Taksimul lafzı, lafız taksim ediliyor. Ne itibarla? Bi'tibari ma'na el muradi bihi. Yani lafızdan murat mana nedir? Vel musta'meli li eclihi el lafzu ve o lafız o mana için kullanılmış. Bu açıdan da taksim ediliyor. El hamisu taksimul lafzi bi'tibari, evet, ne o Yasin?
Suver değil mi Seydam?
Bi'tibari, evet.
Suver marifetil murad değil mi? Suret yani suretler.
Taksimul lafzi, lafzı taksim etmek bi'tibari suver. Öyle mi okuyalım?
Yani ben öyle.
Suveri marifetil muradi, murat mananın kendisinden anlaşıldığı. Hı?
Muradın marifetinin bilinmesinin suretleri.
Yani ben öyle anladım.
Yani o suvar olmazsa bi itibari marifetil muradi lil mütekellimi bir kelami desek olmaz mı yani Yasin?
Olur Seydam. Siz daha iyi bilirsiniz.
Taksimul lafzi, lafzı taksim etmek ne ile? Bi itibari marifetil muradi. Suveri marifetil muradi. Yani murad kastedilen mananın bilinmesinin yolları var, tamam mı?
Evet.
Öyle diyelim. O yolları itibara alaraktan ne yapıyoruz? Taksim ediyoruz. Lil mütekellimi bir kelamihi. Yani mütekellimin lafızdan böyle manaları anlama yolları vardır. Değil mi? Suretleri vardır. O cihette taksim ediyoruz. Ve bi kullin min hadihil itibarati, bu itibarların hepsiyle tamamıyla yankasimu el lafzu ile erbaate aksamin. Lafız dörde ayrılır. Ve hakeza tetimmu lehu el aksamu işrine ve asıl dört kısım vardır. Bu dört kısmı da ne yapıyoruz? Böyle dallandırıyoruz, budaklandırıyoruz ve toplam 20 kısım oluşturuyoruz arkadaşlar. Peki.